Vay yeğen, ne haber? Nasılsın, iyi misin? Özledin mi beni? Tanıdın mı?
Tanıyamadım. Kimsiniz?
Oho. Ya oğlum kendi dayını nasıl tanımazsın lan?
Çıkaramadım ya.
Oğlum hani 15 sene önce ben geliyordum, şakalaşıyorduk, eğleniyorduk falan. Hatırlamıyor musun şimdi beni?
Hatırlayamadım.
Neyse zaten çok kalmayacağız. Bak başka amcalar, dayılar da getirdim. Böyle geziyoruz, yeğen yeğen geziyoruz. Tamam mı? Şş, orada kamışa su yürüdü mü lan? Hı?
Kamışa.
Aslan, aslan, benim aslan.
Ne haber bro?
İyilik abi.
Palamut karaya vurdu mu? Gerçi hamsidir daha seninki.
Oo, ne haber ya? Bekçi ayağa kalktı mı?
Bekçi.
Yeğenim. Alper Tunga öldü mü?
Ver lan şunu. Benim oydu. Benim oydu.
Ne yapıyorsun dayı?
Benim oydu. Ben çözeceğim bunları artık bundan sonra. Benim eve götüreceğim bunları. Benim.
Ne yapacaksın test bile?
Ben çözeceğim. Üniversiteye ben giyeceğim. Ben büyük adam olacağım. Ha? Çözeceğim. Bunların hepsini çözeceğim. Bunları da çözeceğim. Oo!
Ya ne alakası var?
Şşt. Öpüştünüz mü lan? Ağızdan ağızdan ha? Öpüştünüz mü?
Yok dayı ya.
Lan Allahsız ha.
Bekçi ayağa kalktı mı?
Alper Tunga
Öldü öldü.
Cız o cız, elleme.
Doktor iğne yapacakmış bak. Cız yapacakmış. Doktor amcası gel. Gel şuna bir yanlış iğne yap.
Bak polis geliyor, polise veririm. Polis amcası gel. Yaramazlık yapıyor, biber gazı sık buna. Elektrikli copla eh yap. Karakola sorguya çek, sonra haber alama.
Ne kağıt çalıyor? Hakan! Bir şey diyeceğim. Şu amcaya İpne amca kağıt çalıyor desene. İpne de ipne. Böyle top amca de.
Puş de buna, puş de. Puş amca senin götünü tokatlayayım de. Gofret alırım bak sana.
Ben sana 9 kat tat alacağım buna ipne dersen.
Ben sana horoz şekeri alacağım.
Horoz şekeri ne?
Misket alacağım, misket.
Yeğen çok teşekkürler, çok sağ ol. Bize çok iyi baktın. Sağ olasın. Ama fazla kalamayacağız ne yazık ki. Çünkü bak bu evleri görüyor musun? Bütün bu evlerdeki yeğenleri de daha trollememiz lazım. Yalnız bak bu kadar amca geldi. Senden son bir şey istiyoruz. Bu gelenektir. Bir amcalara bir pipini gösterebilirsen. Bak bu kadar amcayı getirttim yani. Sen tabii bu amcaları daha tanımıyorsun herhalde. Onları da tanıtayım. Bu arkadaş Brazzers'taki Kel dayı. Bu arkadaş Skrillex klibindeki Pedo Reis. Bu da 525'teki sapık Taylan. 525 sapığı Taylan. Bak bu arkadaş senin için, seni görmek için ta Amerika'dan kalktı geldi. Bu arkadaş yine seni görmek için ta Amerika'dan kalktı geldi. Bu arkadaş seni görmek için 525'ten kalktı geldi. Artık bunlara bir kıyak geçersin değil mi? Bak daha açacaksın göreceğiz. Pipini göreceğiz. Daha bir sürü burada yeğenler var. Daha onların pipisini göreceğiz. Hadi arkadaşlar biraz İyi kaçıyor da çok yakıyor.
Alo, polis. İhbarda bulunacağım.
Aa buradaymış ya. Nereye gitti ya? Şş, hadi sen de gel bizim çocuğumuz ol. Hadi götürelim seni.
Gel gel gel.
Hadi bizim çocuğumuz ol gel.
Gel.
Gel götürelim gel.
Gel gel.
Gofleti alacağız sana gel.
Gel gel korkma.
Gel gel bizim çocuğumuz ol ya ne olacak? Hadi alalım götürelim seni.